Menkul Değerler Genel Müdürü Tuna Çetinkaya bizlerle birlikte. Tuna Bey merhaba, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhaba, hoş bulduk. İyi yayınlar.
Çok teşekkür ediyorum katılımınız için. Tarife gündemiyle başladık Betül Hanım'la, sizle de devam ettirelim isterim. Tek bir sürü bacağı var elbette, o yüzden. Avrupa Birliği tarafına bakacak olursak orayı biraz daha açalım. Ki bu hafta içerisinde yine tarifelere dair minik minik detaylar aldık Avrupa Birliği'nden. Yani misilleme hazırlığının ipuçlarını aldık diyebilirim. A B D ile tarife anlaşması yapmak istediklerine dair detayları Avrupa Birliği Komisyonu Başkanı Ursula von der Leyen paylaştı bugün. A B D ile yürütülen ticaret anlaşması görüşmeleriyle ilgili bir anlaşma yapmak istediklerini ama uzlaşılamaması durumunda da buna hazır olduklarını söyledi. Şimdi grafikte baktığımız zaman grafiğimize de aslında benzer pozisyonlar görüyoruz. Avrupa kanadından genel olarak neler geldi? A B D ile anlaşmaya hazırız ama gerektiğinde çıkarlarımızı savunacağız. Von der Leyen'den gelen detaylar. Avrupa Birliği Komisyonu Başkanı da bunu açacağız. Çünkü her iki anlamda da hem belirsizliğe bir vurgu var hem de aslında çözüme. Macron da diyor ki A B D ile bir anlaşma yapmak istiyoruz ancak dengesiz şartları kabul etmeyeceğiz. Burada da yine aslında Ursula von der Leyen'in açıklamalarına benzer bir açıklama var. Fransa Başkanı'ndan gelen detaylarda böyle. A B D ile hızlı ve basit bir ticaret anlaşması yapmalıyız diyor Almanya kanadı da ve ekonomimiz için en kötü şey belirsizlik süreci en kısa sürede netleştirmeliyiz. Antonio Costa'dan gelen detaylar da böyle. Tuna Bey, şöyle bir izleyicimize yine özet yapmak istedim. Çünkü Avrupa kanadından gelen açıklamalar hem benzer minvalde hem de aslında baktığımız zaman netleştirmek önemli bir vurgu. Çünkü piyasalarda bundan nasibini alıyor, yatırım araçları da, ekonomilerde. Neler söylersiniz bugünkü tarife gündeminin yanı sıra Avrupa'ya vurgu yapmak gerekirse?
Genel olarak Avrupa'daki bu açıklamaların ortak noktası bir çözüm arayışı içeriyor. Ve herkes bir an önce bu belirsizliğin ortadan kalkması için bir anlaşmaya yakın. Sadece tabii herkes kendi menfaatlerini koruyabileceği oranda ilk başta pazarlığa buradan başlamaya çalışıyor. Bu tarife ve ticaret savaşları anlamındaki gidişatın ilk tansiyonundan biraz uzaklaştığını, biraz daha normalleştiğini söylemek çok yanlış olmaz. Trump öyle bir politika izliyor ki ilk önce çok üst perdeden başlıyor konuya. Daha sonra tepkileri alıyor. Bu tepkilerin arkasından tekrar ikinci bir sert çıkış yapıyor. Hemen sonra da bazı geri adımlar ve daha dengeli açıklamalar geliyor. Bir bakmışsınız hemen anlaşma zemini oluşuyor. O yüzden tarifeler ilk ortaya çıktığındaki etkisinden biraz daha uzak piyasalar açısından. Ama elbette ki gelişmeleri Avrupa bacağında sen özetlediğin için e, tekrar belirtmek lazım.
E, en temelde bunun bir şekilde belirsizlikleri ortadan kalkan ve anlaşma zeminine gidecek bir takvim gözüküyor. Bu ne zaman olur? E, haftalar içerisinde mi olur? Yoksa aylara mı sarkar? Bunu zaman gösterecek. Ama o tansiyon, o nabız e, ilk günkü gibi yüksek değil. O çok belli. İş biraz artık Trump'a kalıyor. Trump büyük ihtimalle yine aynı şeyi yapacak. E, ilk önce işte herkesle anlaşmayacağız dedi. Belki de herkesle anlaşacak. E, çok yüksek e, tarifelerden bahsetti. Belki de bunların yarı yarıya daha aşağısından anlaşacak. E, buna artık yavaş yavaş piyasalarda alıştı. Ama piyasaların, devlet e, liderlerinin, e, tüm e, global konjonktürde, e, tüm ekonomik paydaşların ortak noktası e, bu tip belirsizliklerin hemen bir an önce ortadan kalkması.
Evet, bugün ve haftaya baktığımız zaman A B D ekonomisi için de hem önemli veriler vardı hem de tabii ki tarifelerle ilgili ve ateşkesle ilgili A B D tarafından detayları da gördük. Az önce izleyicilerimizle bir detay paylaştım borsalara dair. U B S S and P beş yüz endeksi için iki bin yirmi beş ve iki bin yirmi altı hedeflerini yükseltmiş durumda ki özellikle rekor tazelemeleri, gör-, tazelemeleri gördüğümüzde söyleyelim S and P beş yüz için ve Nasdaq için baktığımız zaman. Böyle bir detay paylaşmışken izleyicimizle buna en büyük etken sizce yine tarife gündemi mi olacak?
E, tarife gündeminden öte buna şunun eşlik etmesi lazım. E, bu tarife anlaşmaları ya da anlaşmazlıklarının Amerikan ekonomisine nasıl etki edeceğiyle ilgili e, gidişatı süzmek istiyor piyasa. E, iyi senaryoda e, bu tarife konusu geri planda kaldığında Amerika'nın yumuşak iniş dediğimiz Fed'in tekrar e, gevşemeci bir e, politikaya doğru ilerleyip e, bir süredir, yaklaşık iki senedir e, takip ettiğimiz faiz indirimi sürecinin daha güçlenerek devam edip etmeyeceğine bakacağız. Eğer istediğimiz şekilde bir e, data akışı, tarife uzlaşısı ve jeopolitik sorun almazsak e, genel anlamda burada bu verilen hedeflerin e, Amerikan endekslerine yönelik iyimser e, yukarı değerlemelerin hayata geçeceğini görme ihtimalimiz yüksek. O yüzden buradaki en büyük katalizör senin de dediğin gibi evet tarife konusu ve bunun yanında e, bu Trump-Powell çekişmesinin nereye evrileceği. Biraz o da üst sıralara doğru tırmanmaya başladı son günlerde madde olarak.
Evet.
E, Powell daha temkinli, e, daha e, tutucu diyelim. Enflasyonun e, gidişatını kontrol altına almadan e, faiz indiriminde hızlanmak istemiyor. Temkinli davranıyor. Ama Trump da biraz aceleci.
Hı hı.
Öyle olunca bu iki e, farklı görüşün nereye evrileceğini de takip edeceğiz. Tüm bu fiyatlamalar biraz daha bunlara bağlı diye düşünüyorum Melis.
A B D borsalarına dair önümüzdeki hedefleri konuşurken B O F A'dan şöyle bir değerlendirme geldi. Fed'in özellikle faiz oranlarını düşüreceği noktasına daha çok odaklanılarak şu söyleniyor. A B D hisse senetlerine büyük miktarda yatırım akışı beraberinde gelecek ancak şöyle bir uyarı var. Spekülatif bir borsa balonu riski de artabilir. Ne dersiniz buna?
Yani aslında az önce söylediğimizi özetlemiş ama e, spekülatif bir borsa balonu dediğimiz noktada e, borsa önce bir yukarı doğru gitsin de ondan sonra onu düşünürüz diyebilirim. E, yani endekslerin yukarı gitmesi yatırımcıları elbette ki memnun edecek. E, ama ben çok balon noktasında e, bir e, gidişat olacağını çok tahmin etmiyorum. Neticede e, önemli jeopolitik süreçlerden geçtik e, ve bir ara düzeltme de yaşadı endeksler. E, Bundan sonra da eğer Trump'ın e, uyguladığı yöntem ve tarz e, tutar herhangi bir e, ters bir şey almazsak genel anlamda bu endekslerin yukarı gitmesi e, biraz daha doğal olacaktır, doğal bir sonuç olacaktır. Ben bunun çok aşırı değerlenmiş bir e, endeks fiyatlaması ya da hisse senedi fiyatlamasına evrileceğini çok zannetmiyorum açıkçası.
Biraz da Fed'e odaklanalım istiyorum. Bu hafta Powell'ın açıklamalarını da takip ettik. Oradan da farklı farklı detaylar geliyor aslında. Son olarak Minneapolis Fed Başkanı Kashkari'den açıklamalar geldi. Bu yıl iki indirim bekliyorum ve ilkinin Eylül'de olması olası dedi. Enflasyondaki ilerleme durursa indirim döngüsüne ara verebilir diye de bir kapı bıraktığını söyleyelim. Tarifelerin enflasyon üzerindeki etkisi beklenenden geç ortaya çıkabilir diyor. Ve Morgan Stanley aslında birkaç gün önce paylaşmıştık izleyicilerimizle. Bu yıl içerisinde Fed'den bir faiz indirimi beklemediğini ancak iki bin yirmi altı için yedi faiz indirim beklediğini söyledi. Ve az önce de aslında Kashkari'nin açıklamalarında iki indirim beklentisi piyasaların da beklentisi dahilinde. Eylül olup olmaması tabii bir soru işareti olarak duruyor yine askıda ama kafalar karışık. Ne dersiniz?
Biz şimdi iki bin yirmi beşte kaç tane faiz indirimi bekliyorduk piyasa olarak? yedi miydi, altı mıydı? Ee, hani şimdi iki bin yirmi altıda yedi dedin diye e, iki bin yirmi beşte e, beklentinin çok çok altında bir indirim e, e, süreci yaşadık. E, ben e, iki indirimi iki bin yirmi beş yılı içerisinde e, bekleyen taraftayım ama iki bin yirmi altıda yine o kadar yüksek e, altı yedi tane indirim olma ihtimali çok e, biraz uç buldum açıkçası. E, ama tabii burada tamamen gösterge olan enflasyon. Enflasyonda e, ufak tefek e, sapmalar hemen e, Fed'in frene basmasına sebep olacak gibi gözüküyor.
Bir de tabii şunu da ekleyelim mi?
Zaten artık bunu... Buyurun.
Yani e, iki bin yirmi beşin ana gündemlerinden biri de Trump ve başkanlık stratejileri. iki bin yirmi altıda bunun birazcık daha artık bağışıklık kazanılmış ve alışılmış durumunu göreceğimiz için öyle bir yerden baktığımızda aynı öngörüye sahip olur musunuz?
Evet.
Şimdi bağışıklık kazanılmış deyince e, Trump'ı hani e, bir hastalığa <laughs> benzetmiş gibi olduk.
<laughs>
E, ama dünya piyasaları gerçekten hani <laughs> yani Trump'ın e, gerçekten ben her zaman söylüyorum, Amerikan diplomasisi aslında hep böyle çalışıyordu ama biz bunu görmüyorduk.
Çok da pişman değilim yani bundan, evet. <laughs>
Yani Trump sadece dillendiren kısmı. E, ekranlarda, kameralar önünde e, Amerikan liderleri çok hoş gözüküyordu, çok e, soft konuşuyordu. Ama arka planda hep yapılanlar aynıydı. Trump sadece bunu herkesin ortasında ve önünde söylüyor. Tek fark bu. Ama diplomasi anlamında çok farklı bir kulvardan gittiğini görüyoruz. En azından bir Trump riski diye bir şey var. Yani tüm dünyada uzun süredir tüm e, yatırım dünyasının e, dikkate almak zorunda kaldığı bir Trump riski ortaya çıktı. E, faiz indirimi noktalarında evet bir indirim süreci e, devam edecek gibi duruyor. Bu bahsettiğiniz yedi ya da daha fazla ya da daha biraz daha az indirimin e, buralara çıkması belki bir Powell değişikliğiyle, hani Trump bunu da çünkü oynuyor.
Hı hı. Hı hı.
E, Powell'ı bir şekilde e, oyun dışına e, çıkartmaya çalışıyor. Öyle bir hamlesi olursa e, indirimler hızlanacak demek ki. Yeni başkan kim olacak? Yeni başkanın buradaki tutumu nasıl olacak diye yine bir belirsizlik yaşayacağız ama bu kısa sürer diye tahmin ediyorum. O zaman öyle bir indirim sürecine hızlanabiliriz diye tahmin ediyorum. Powell oldukça ayağı hep frende olacak diye düşünüyorum ben.
Evet, o da ayrı bir belirsizlik. Bu arada bugün P C E verilerini aldık ve beklentinin üzerinde arttığını hatırlatayım izleyicimize. Dolayısıyla indirim vurgusunun ne zaman başlayacağı, yani Eylül müdür o, Temmuz için erkendir zannediyorum ama orada bir öngörü oluştu mu sizde bu P C E verisiyle beraber? Yoksa hala çok veri odaklı gidilemeyen bir piyasa mı var sizce?
İşte şimdi yine e, aynı noktaya geliyoruz. İndirim e, hevesi var. E, öyle bir öngörü var ama e, tam böyle e, hamle atılacağı, adım atılacağı zaman bir data buna biraz engel olmaya başlıyor. E, şimdi normal şartlarda belki Eylül'e kalmayacak olan bir indirim şimdi Eylül olarak konuşulmaya başlandı. E, o gelen rakamların biraz yukarı doğru bakması e, bunu e, bu şekilde sağladı. E, ben önümüzdeki dönemde az önce söylediklerime paralel olarak eğer datalarda bu şekli ara e, yukarı enflasyon atakları, beklentilen, beklenen verilerin bozulması gibi e, süreçlerde her zaman bunun biraz daha ötelenme riskini olduğunu görüyoruz ama tabii bunun karşı tarafı biliyorsun, faiz indirimi olmadıkça bir resesyon e, öcüsü diyelim. Hemen herkes dillendirmeye başlıyor bunu. Zaten en büyük de Fed'e ve Powell'a olan eleştirilerinin başında hani sen bu gevşeme sürecine girmezsen e, bu Amerika'yı biz tekrar e, harika hale getiremeyiz. E, Çünkü bu sefer resesyon riski hep kapıda. E, o durgunluğa girmek istemiyoruz. Amerikan ekonomisini tekrar yukarı çekmek istiyoruz diye görüşler var. E, çok ufak majör, yani majör değişiklikler dışındaki ufak data akışlarında çok etkileneceğini zannetmiyorum ama Asıl enflasyon datasının aldığımız gün ve günlerden sonraki beklentilerin biraz ötelenme riski hala masada. Bu henüz kalkmış değil. Sadece eskisine nazaran biraz daha hani en kötüsü geride kaldı diyebiliyoruz. Bir çıpalanma var. Önümüzdeki günlerde de bu son çeyrekte iki indirimle eğer hayata geçerse aslında biraz beklentilere paralel bir karşılaşma olacak diye tahmin ediyorum.
Dönelim Türkiye'ye. Bugün baktığımızda fiyatlamaları az sonra zaten haftanın son işlem günü kapanışını da yapacağız. Bugün anlaşma gündemi çok çok yoğundu tabii. Pek çok ülkeden de açıklama geldi. Hem Avrupa Birliği tarafından hem Çin tarafından hem A B D'nin zaten açıklamalarını ekranlarınıza getirdik ve tabii Tuna Bey'le de yorumladık. Türkiye tarafının yankıları da olumlu gibi gözüküyor. Ee, an itibariyle dokuz bin dört yüz dört seviyesinde yüzde birin üzerinde yükseliş var. Bankacılık endeksinde yüzde ikinin üzerinde yükseliş var. Az sonra kapatınca detayları tek tek göreceğiz. Ama şunu net şekilde söyleyebiliyoruz zannediyorum, değil mi Tuna Bey? Bu küresel gelişmelerden, gündemlerden etkilenmiş, olumlu etkilenmiş bir Borsa İstanbul sezinliyoruz bugün.
Bugünkü son bir saatte gelen yoğun alım hareketinin, yukarı doğru hareketin aslında en temel sebebi küresel haber akışı değil. Pazartesi günü büyük ihtimalle bu Cumhuriyet Halk Partisi'nin kurultayla ilgili davasının ne şekilde sonuçlanacağına yönelik bir beklenti fiyatlaması diye yorumluyorum ben bunu. Ee, orada bir e, nasıl bir karar çıkacak, işte ertelenecek mi dava yoksa e, piyasayı tedirgin etmeyecek bir sonuç mu çıkacak? E, bence piyasa bunu oynadı. Özellikle e, hani bir kurumun yoğun alımlarıyla e, son bir saatte ciddi bir yukarı toparlanma yaşadık. Yüzde birlerin üzerine attık. E, bu bence pazartesi piyasaların hoşuna gidecek bir e, gelişme olacağını işaret ediyor. Tabii bu bir tahmin şu anda. Hazırda piyasa kapanmak üzereyken daha rahat söylemek lazım. E, buraya yorumluyorum. E, endeksimiz bizim, yani genel olarak Borsa İstanbul yurt dışındaki olumsuz gelişmelerden çok fazla etkilenip e, olumlu haber akışından da çok sınırlı etkileniyordu. Sınırlı olumlu etkileniyordu. Biz aslında dokuz binlerden aldığımız destekle yukarı doğru bir atak yapıp dokuz bin sekiz yüzleri geçip yeni zirve bulur muyuz, oraya doğru bir hareket eder miyiz derken İsrail-İran gerilimi ortaya çıktı.
Hı hı.
E, tekrar bir hevesi kırıldı yatırımcıların. E, aslına bakarsan bu savaş e, ikliminden yine görece e, tüm piyasalar e, sınırlı etkilendi.
Evet.
E, derler ya futbolda saha ve hava şartları çok uygun diye. Borsa İstanbul'da inanın e, yurt dışındaki son gelişmelerden sonra e, özellikle gelişmekte olan ülkeler açısından, arasından bir hikaye yazması cazip olan bir e, ülke. E, bakıyorsunuz iç siyasi dalgalanmalar e, Mart ayından bu yana yaşadığımız e, bize biraz zaman kaybettirdi. Enflasyon mücadelemizde e, tekrar bir ara doz yukarı e, faiz arttırımına ihtiyaç e, oldu. Merkez Bankası bunu şimdilik iyi yönetmiş gözüküyor.
Şimdi tekrar geldiğimiz noktada indirim gelir mi beklentisini fiyatlamaya çalışıyor. Az önce sen sektörlerden bahsederken bankacılıktaki primden de bahsettim. Bugün bankaların özellikle endeks anlamında bu dokuz bin dört yüzlerden yukarı yönlü eğer önümüzdeki hafta içerisinde bu bahsettiğimiz iç siyasi e, konularda piyasaları rahatsız etmeyecek bir gelişme ya da haber akışı alırsak buraya on bine doğru bir e, atak ihtimali var. Onu fiyatlamaya çalışıyor. E, biz aslında bir kendi içimizdeki bu e, belirsizlik ya da olası bir e, beklenmedik haber akışı ihtimali e, tedirginliğini üzerimizden bir atıversek büyük ihtimalle yeni zirvelerden konuşmaya başlayacağız. Çünkü hem dolar bazlı hem T L bazlı e, bakıyorum hisse senetlerinin e, seviyelerine, yurt dışından bugüne, şey yılbaşından bugüne e, geldiğimiz seviyelere bakıyorum. E, şu anda bu e, hisse senetlerinin, yani Türk varlıklarının e, olduğu seviyeler bana çok cazip geliyor, ucuz geliyor. Ama e, tabii bu iki hafta önce de böyleydi, bir ay önce de böyleydi. Bir, bir şekilde bu kara bulutları dağıtamıyoruz. Ama bence e, önümüzdeki altı ila sekiz aylık dönemin e, sabit getirili e, ürünlere nazaran hisse senetleri piyasasının biraz daha yatırımcısını memnun edebileceği bir döneme e, gireceğimizi düşünüyorum. E, o yüzden oradaki e, ağırlıkların arttırılma zamanının geldiğini düşünüyorum. Bunun en büyük e, yanılıyorum ya da yanıldık diyebileceğimiz e, handikapı işte az önce senin de iddialı mı olur dediğin e, ya acaba iç siyasi dalgalanmada bir belirsizlik ya da beklenmedik bir şey olur mu? Bu olmadığı sürece burası çok güzel yukarı doğru gitmeye aday diye düşünüyorum Melis.
Ee, burayı birazcık daha açmak gerekirse Temmuz'daki faiz kararı da piyasaların beklentisi dahilinde olmazsa, yani genellikle bu tabii ki pas geçiş süreci olabiliyor. Böyle bir şeyde de aynı fikirde olur muyuz daha kısa vadede?
O zaman yine bu fikrimizi ertelemek zorunda kalacağız. Başka bahara. O da sonbahar olur. O da adı üstünde gerçekten sonbahar olur. Bir daha da o umutları tazeleyebileceğimiz bir bahar yakalayamayabiliriz. Şu anda fiyatlamalar faiz indiriminin geleceği yönünde ve o yüzden burada bir uyanış var Borsa İstanbul'da. Tekrar bir rüzgar yakalayabilir miyiz diye küçük yatırımcılar, genel anlamda yerli yatırımcılar takipteler. E, tabii bir yaz havası, turizm etkisi, e, öte yandan yurt dışındaki haber akışı, bunların hepsini süzerek e, bir fiyatlama çabası içerisinde. E, ama e, sektör anlamında banka olsun, holding olsun, e, ulaştırma olsun, havacılık olsun, bunlar e, önümüzdeki dönemlerde tekrar yıldızı parlayabilir diye düşünüyorum. E, Ağırlık arttırma konusunu biraz daha açmak gerekirse kendi risk algınıza göre e, burada artık işte bir miktar faizle paranız varsa, bir miktar para piyasası fonlarında paranız varsa altın olur, e, diğer e, emtialar olur. Bunlardan yavaş yavaş e, hafif realize ederek daha riskli varlıklara bir geçiş e, sürecinin yaklaştığını düşünüyorum. Eğer faiz indirimi gelmezse e, bunları dediğim gibi ötelemek zorunda kalırız. Piyasa bundan e, biraz e, maalesef ürker.
Hı hı. Hı hı.
E, geçtiğimiz ayı jeopolitik riskler adı altında pas geçtik. E, bu ayı da pas geçersek biraz tekrar tadımız kaçma riski var.
Evet, aman tadımız kaçmasın. Peki altında <laughs> durum nedir? Orada kaçacak mı? Fitch'ten altın için yeni bir tahmin geldi çünkü. Fiyat beklentisi iki bin yirmi beş için iki bin dört yüz dolardan iki bin sekiz yüz dolara çıktı. iki bin yirmi altı için de iki bin yüz dolardan iki bin dört yüz dolara yükseltilmiş durumda. Tabii şu anki süreç gereği ateşkes haberleri de aldık. Anlaşmalara dair detayları almaya başladığımız sürece yeniden girdik. Dolayısıyla belirsizlik biraz daha ortadan kalkınca altın tarafında bugün yüzde birin üzerinde geri çekilmeler yaşanıyordu. An olarak grafiğimizi, az önce incelediğimiz grafiğimizle beraber arkadaşlarımız tekrar getirirler. Oradaki gidişatı nasıl buluyorsunuz bu kadar yüksek fiyatlamalardan sonra?
Altın tabii farklı bir enstrüman. Yani bizim genel olarak toplumumuzda daha fazla tercih edilen bir enstrüman. Global anlamda haber akışlarından en çok reaksiyon verdiği, herkes tabii bunu artık öğrendi. Herhangi bir yerde bir jeopolitik risk, bir savaş, bir çatışma, bir şey olduğu zaman hemen yukarı doğru hareketleniyor. Ee, ve bununla ilgili olumlu haber akışı geldiğinde, bir ateşkes geldiğinde ya da bir uzlaşma geldiğinde hemen e, geri çekiliyor fiyatlamaları. Şu an geldiğimiz noktada bir denge arayışı olması lazım. Buralar biraz aşırı alım bölgesinin riskli olan e, kısımları diye tahmin ediyorum. Orta ve uzun vadede tabii ki elbette devam edebilir. Altın yatırımcısı farklı yaklaşıyor. Farklı bir ilgi e, duyulan bir ürün. Ama e, hani bana bir yatırımcı olarak desen ki ya Tuna hani buralardan altın alıp e, daha yukarıda nerelere düşünürsün diye yine az önceki aynı yere getir, gelirim. Valla altından burada yüzde on, yüzde on beş yakalayacağıma ya da e, arayacağıma e, bence görece ucuz olmuş ve bir süredir yerinde sayan hisse senetleri tarafında Türk varlıklarını Borsa İstanbul'dan biraz daha iyi bir getiri elde etme şansını bir miktarla denerim diye cevap veririm.
Hı hı.
E, bunu tabii ki elbette ki e, şu uyarıyı da yapalım. E, hem herkes kendi risk algısı ve e, makul bir portföy dağılımıyla e, tasarlaması lazım. Yoksa gidip de tüm portföyünüzü hisse senetlerine yatırmak zaten aşırı riskli bir durum oluyor. E, artık burada altın, döviz, e, efendime söyleyeyim işte para piyasası fonları, mevduatınız, bunlardan küçük küçük e, ya acaba işte ulaştırma sektöründe bir hareket olabilir mi? Yıl, yıl sonuna kadar bankacılığa biraz katılabilir miyim?
Hı hı.
Efendim söyleyeyim savunma sanayi tarafında e, ne olur? Reel sektör ya da işte petrokimya tarafında bir e, fırsat yakalayabilir miyim diye bakmamız gereken yerler var. Altını da bu minvalde aynı sepette değerlendiriyorum açıkçası.
Pekala. Altını değerlendirirken her zaman tek bir faktör üzerinde durmadığımızı söylüyoruz zaten. Ben az önce jeopolitik risklerden ve belirsizlik vurgusundan bahsettim, siz de açtınız ama hem bu var hem Fed'in politikaları bile etkili oluyor. Hem bir taraftan rezerv durumu var. Merkez bankalarının bu noktadaki stratejileri önem kazanıyor. Bundan önceki sürece baktığımız zaman altın sizce hangisinden önümüzdeki dönemde daha fazla etki alanına sahip, daha açık bir fiyatlamaya sahip olacak?
Şimdi altın işine geldiği zaman riskli ürün paketine konuyor. Ee, yani riskli varlıklar, emtialar paketine konuyor. Ee, eğer para bolluğu e, yoksa hemen altına hücum ediliyor. Ama genişlemeci bir politika sezildiği, hissedildiği zaman e, o riskli paketten çıkıldığı için altından da çıkılıyor. Ama bir dakika, herhangi bir yerde bir silah patladığında da A güvenli liman paketine geçiyor altın. Bu sefer de A, bu altın ya her şeye bir şey olur, altına bir şey olmaz diye bu sefer altın tekrar ilgi görüyor. O yüzden çok seviliyor diyorum zaten. Ama en majör etkileyicisi altının önümüzdeki dönemde Fed'in faiz indirimi sürecinin devam edip ne kadar güçlü bir şekilde kaç kere yapacağı ile çok doğru orantılı olacağını tahmin ediyorum. Tabii kısa vadede de işte İran, İsrail tekrar bir harlar mı? Orada bir tansiyon çıkar mı? Gene birisi birisine bir şey atar mı? Onlara bakacak altın.
Tuna Bey, çok teşekkür ediyorum aktarımlarınız için. İyi hafta sonları.
Ben teşekkür ederim sizlere de.